Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dağdayız. Adım Zeynep, Zeynep Hira. Bana kısaca Hira deyin. Burada İboş var. Gördüğünüz gibi yine Emir, Pringo Emir. Yani siz buna sadece Emir deyin çünkü YouTube'a bakıyor. Pringo Emir. Sizlerle beraber neredeyiz mi? Dağdayız. Hem de pancar tarlasında. Ay, dağda demişim. Biz kısaca köyde dağ diyoruz ama pancar tarlasındayız. Gördüğünüz gibi. Az önce yedik ve birazcık acı çünkü böyle fazla büyümüşler gibi gözüküyorlar ama yine şu kadarlar. Bu kadarlar.
Etrafını göstersene ya.
Etrafı göster. Ay, etrafı gösteriyor. Binlerce tarla var var ya burada. Var ya bir de köyden. Bayağı bir uzaktayız. Bayağı bayağı yani. E, gelmemiz beş on saati buldu yani. beş on değil de yani iki üç saati buldu. Gördüğünüz gibi burada mısır tarlası var. Böyle arkadaşlar. Böyle uzunlamasına böyle bayağı bir uzun. Öyle uzun. Şurada bitiyor. Bayağı bir değil de işte şurada bitiyor. Bir de burada pancar tarlası var. Zaten biliyorsunuz. İboş hadi atlayıver oradan. Bak arkadaşlarımıza tarlalar gösteriyoruz. Hadi gidelim. Mısır tarlasındayız hala. Şimdi sıra buğday tarlasında. Koşalım. İşte buğday tarlası. Gördüğünüz gibi daha mısır tarlasını geçmedik. Geçtik, burada bitti.
Buğday.
Evet, buğdaya geldik. İçine girelim mi? Ama bu buğdayların içinde var ya çok büyük yılanlar oluyormuş arkadaşlar. Emir gerçekten çok büyük yılanlar oluyor.
Yemin et.
Arkadaşlar yemin ederim çok büyük yılanlar oluyor. Gelin fazla uzaklara gidersek oluyorlar.
Bence gitmeyelim, diken de batar.
Batmıyorlar. Gördüğünüz gibi aslında buğdayların bayağı güzel bir rengi var ama böyle gözüküyorlar. Şöyle yeşil mi desem sarı mı desem bayağı güzel bir rengi var ama kameradan böyle gözüküyorlar arkadaşlar maalesef. Hava mı karalık diyorsunuz? Hava güneşli. Nerede güneş? Güneş. Ha, güneş burada arkadaşlar ama güneşli batmıyor da telefondan batıyormuş gibi gözükmüyor. Gözüküyor. Aslında bu buğdayların bayağı bir güzel rengi var ama telefondan niye bu renk gösteriliyor ya? Yeşil mi desem yani şey mi desem arkadaşlar, yeşil mi desem sarı mı desem ikisi karışık yani. Bir güzel gözüküyorlar. Şimdi şuralarda bir yerlerde fasulye tarlası görmüştüm de o nerede acaba, onu bulabilirsem bayağı bir uzaktaydı o. Neyse ya zaten kaybetmeyiz. Daha hiç gitmedik bilene. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. İboş ne oldu?
Arkadaşlar bu benim elime yapışıyor. Nerede?
Eline yapışıyor.
Dur bir, bir tane
Evet, üstüne binene yapışır bu. Ah, yapışmadı.
dur bir şunu, şunu alsam. Bakın arkadaşlar elime yap. He yapıştı. Bakın durun lan. Lan of rüzgardan çıkıyor.
Of. Arkadaşlar siz nerede yaşıyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Köyde mi, nerede yani?
Yani hangi şehirde?
Evet, yani hangi şehirde? Ve kimlerde bunlardan var?
Bu köyün adı bu köyün adı Yenisu Köyü.
Görüyor musunuz? Evet, eskiden Algaran diyorlardı ama şimdi Yeni Su diye bir ad, ad koydular. Koyalı da bayağı bir oldu yani. Vallahi arkadaşlar size şey tarlasını gösteremeyeceğim. Neydi onun adı ya? Fasulye tarlasını. Bir de kabak tarlası vardı, onu da gösteremeyeceğim. Neden? Çünkü geçtik. Bayağı bir oldu geçeli, bu yüzden gidiyoruz. Toprağın rengi de o kadar güzel ki. Neden kameradan böyle gözüküyor? Kahverengi, ne güzel bir kahverengi. Evet, kameradan böyle gözüküyor yani.
Bir motora çıkalım mı?
Ay şuna bakın arkadaşlar. Niye bu renk gözüküyor? Daha güzel bir sarı renk bu. Arkadaşlar valla şu buğdaylar falan ne güzel bir renk ama bunlar buğday değil bu arada. Şuradakiler buğday.
Bunlar ne?
Bunlar farklı bir buğday. Buğday da yani farklı bir buğday. Bakar mısınız çiçeğin güzelliğine? Rengi daha güzel ama böyle gösteriyorlar arkadaşlar. Keşke daha iyi gözükebilseydi. Daha iyi olurdu hem. Ay üfleme çiçekten. Bundan sarı papatya. Ay. <laughs> Gidiverdi.
Ne?
Şi, sarı papatya gördük de onu yapıverdim. Şimdi arkadaşlar İboş'un yanına gidelim. Onu çok az gördük bu videoda. Emir son kez bir gösteriyorum. Emir öyle bakış lan. Eşek amı gibi bakıyor ya.
Arkadaşlar şey Hira e, birazcık yanlış konuştu. Terbiyesiz konuştu birazcık.
Ne oldu ne ne? Ne?
Kaçıyor da tas. Nasıl çekiyordum tas. Bacağıma geldi.
Iy, böcek var.
Ha nerede?
İki tane. İkisi sarılıp uyuyorlarmış. Ha, bir taneymiş.
Su arkadaşlar kanatlı olan elim gösteriyor.
Ya niye bulanık gözüküyor ya kameradan? Biri dom dom dom. Dips dips.
Arkadaşlar konuşsana Hero.
Ne konuşuyor?
Motoru
Annem orada gördüğünüz gibi.
gelin şey, şeye gidelim, çıkalım.
Bir dakika ya.
Annemi yakından göstermek istedim ama yakından gösterilmiyor. Birazcık yakından gösterdim.
Ay bir durduralım. Biz çıkarken dur durdurmaz.
Arkadaşlar Arkadaşlar çıktık. İbo arkadan geliyor. Ay.
Çok rahat.
Gerçekten.
Keşke yoldayken sizi göstereyim.
Arkadaşlar bunları bilenler var mı? Köydekilerin çoğu biliyordur ama bunları bilenler var mı? on saniye veriyorum. Hadi hemen videoyu durdurup yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları bilenler var mı? Yazsın yorumlara. O da rengiyle bir alakası yok arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar keşke yoldayken de video kaydı alsaydık.
Arkadaşlar giderken video çekeceğiz. Size söz veriyoruz. Ama belki çekemeyiz arkadaşlar. Giderken belki çekemeyiz ama yani belki çekebiliriz. Annemden telefon alırsak, annem giderken burada oturdu arkadaşlar. Şu torbanın üzerinde. Yani alırsak çekeriz arkadaşlar. Söz veremem ama alırsak çekeriz yani giderken.
Ben bunu kay.
Annem geliyor.
Oy oy oy. Oy.
Arkadaşlar bir dakikalığı da videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geri başladım. Annemle konuşmuştum çünkü önemli bir şey. İbo acıdı mı? Ha evet, bunları bilenler var mı diye soruyordum arkadaşlar. Bakın bunun bir büyüğü var. Bu bir büyüğü arkadaşlar. O daha küçük. Bu bir büyüğü. Gördüğünüz gibi. Bunların adı ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bakın.
Ben biliyorum ama
Hadi bakalım söyle. Bilmiyor arkadaşlar İbo.
ya unut. Boru takmaz.
Bunların adı tapa. Boru takma şey falan değil. Tapa tapa arkadaşlar. Bakın şimdi ben size bunun örneğini göstereyim. Örneği. Bakın örneğini ben size göstereyim. Bir dakika, örneğini şurada göstermeliyiz. Aşağıya ineceğim. Buradan atlayacağım. Ona olur değil mi? Bir bakalım oluyor mu? Olur. İbo oraya çekiversene boruyu. Ah, çekilmiyor da.
Ne?
Çekilmez.
Örneğin ne? Ne?
Örneğini göstereceğim. Emir bir in, telefon tutacaksın. Arkadaşlar gelin. Ya bir gel Emir. Emir in.
Tam iniyorsun.
Al. Şu dikenden battı. Alıver, alıver.
Diken mi battı?
Evet.
Allah.
Bakın arkadaşlar. Emir şurayı göster Emir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu büyükmüş lan, küçüğü yok mu lan?
Al İbo. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika bir yerimizde dursun. Nasıl çıkacağım?
Arkadaşlar var ya, size bir şey söyleyeyim. Bu geldiğimiz yer çok uzak. Yürüyerek ge- gelinmez. Cidden gelmez. Cidden.
Niye dil çıkarıyorsun? Mal, benim kanalıma niye dil çıkarıyorsun?
Lan arkadaş dil mi çıkardım? Arkadaşlar ben dilimi çıkarmışım ya.
Al tut şunu. Yanımda duracaksın, bir yere gitme. Ben istemiyorum. Arkadaşlar şimdi bu gel gel buraya ya, olmuyor.
Kocaman parça.
Böyle örneğini göstereceğim bu yüzden. Arkadaşlar olmuyor maalesef. Böyle örneğini göstereceğim size. Şimdi buradan su kaçmasın diye bunu buraya takıyorlar. Böyle takıyorlar ama buna büyük geliyor. Bu yüzden takılmıyor. Bir küçüğü olması gerekiyor. iki üç iki küçüğü olması gerekiyor işte. Ya bir ya iki. İşte küçüğü olması gerekiyor. O olursa olur arkadaşlar. Çambatta. İbo hepsi aynı, boşuna getirme. Oradan işte su kaçmıyor. Ver. Arkadaşlar başka neleri göstersek? Son olarak bir manzarayı gösteriyorum. İbo gel hadi. Bir dakikalığına durduruyorum arkadaşlar. Bir şey yapacağız.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.